Günaydınlar arkadaşlar. Ahmet Yollarda sizlerle beraber. Dostlarım bakın, üzerimde ceket var. Bugün ayın on üç Temmuz iki bin yirmi iki kardeşlerim. Size şu anki hava sıcaklığını söylesem inanamazsınız. Vallahi inanamazsınız dostlarım. Evet, on üç derece. Sabah saat şu an altı. Sabahın altısı. Ha, öğleden sonra öğlenden biraz sıcak olur ama e, meteorolojinin bir tahmini var. E, Perşembeden sonra çöl sıcakları gelecek, sahra sıcakları gelecek diyorlar. E, ne diyeyim yani, inşallah gelir mi diyeyim yoksa gelmeyecek mi diyeyim, onu ben de bilmiyorum artık. Havalar burada soğuk gidiyor. Yaz. Ama Temmuz sonuna kadar sıcak geçer. Burada her sene böyle oluyor. Burada her zaman böyle arkadaşlar. Temmuz, yani Temmuz'un ortalarında başlar sıcaklıklar olmaya. Temmuz sonuna kadar Ağustos'un on beşine falan, yani on beşine varmıyor daha doğrusu. Yani on üç, on dörtlerine, yani on üç, o. Daha sonra gidiyor sıcaklık. Ve kış, kış ayı, kış ayı geliyor desek doğrudur yani. Ağustos öyle oluyor. <coughs> Kaldığımız evde arkadaşlar şu an üç kişi korona değiliz diye e, övünüyorduk. O üçüncü kişiden birisi daha korona çıktı. Şu an iki kişi kaldık. Yani nereden geldi nalet? Yakaladı bizi arkadaşlar. Yani bütün evi döktü. Ben yani şakadan söylüyordum. Diyordum ki kardeşlerim, korona yazın tatile çıkıyor, kışın geri dönüyor. Yani tatili bitiyor diyordum. Maalesef arkadaşlar, şakadan söyledim tabii. Bu koronanın ne yazı var ne kışı var. Bunların insana ne zaman geleceği, ne yapacağı belli değil. Aa, çok şey değil, geçirmiyor insan böyle. Yani ben e, bundan bir buçuk yıl önce geçirdim. E, e, çok fazla bir şey değildi. Yani şiddet e, görme.
Şiddet gör şey yapmamış. Şimdi şiddetli değil ama bilmiyorum. O zaman çok şiddetli geçirmiştim ve on gün hastaneye düşürmüştü beni. <clears throat> Sonra anlarsınız belki sesimden. Belki ben yani test yapıyorum. Her gün test yapıyoruz ama e, negatif çıkıyor. Ama evdekileri hepsi e, pozitif. Dün gittiler, e, test sentrum var burada. Test sentruma gittiler. Normal test yapıldı. Daha sonra P C R yapıldı. Eskiden altı ay veriyorlardı şeyi. Bu Genezenschein dediklerini altı ay veriyorlardı. Şu an üç aya düşürmüşler. E üç aya düşürdükten sonra ben niye gideyim ki oraya yani? P C R niye yaptırayım ki? Yani üç ay ben tekrar tekrar ha bir de test için e, üç lira para alıyorlar. Ya ben niye vereyim bu parayı onlara? Deli miyim? Yaparım evde testimi. Ha ne oldu? Ya test negatif olur ya pozitif olur. Bitti. Pozitifse yatarım evde beş gün. Negatifse işe giderim. Ya bunlar iyice yani para için artık hani veriyorlar ya şimdi e, millete parayı. Bu millete parayı verdiklerinden dolayı e, o parayı geri almak için illa bir bahane buluyorlar yani. Bunların işi zor arkadaş. İnanın hani çok e, ülke uçuyor ya. Yani bunlar Avrupa'nın lokomotifi ya. Gel bir de siz bize sorun o lokomotifi nasıl oluyor. Çalışanı burada arkadaşlar eziyorlar, eziyorlar. Çatır çatır eziyorlar böyle. Para kazanmasın diye bin bir çeşit yolu deniyorlar. Öyle. Yapacak bir şey yok kardeşlerim. Yani hem çalışacaksın hem vereceksin. Bunların şeyi bu. Bakın şimdi bizim burada derdimiz para değil, sağlık arkadaşlar. Ama e, parasız da bir şey vermiyorlar burada ya. Bir hap almaya gideceksin. Diyor ki kardeşim paran yok mu? Maalesef. Olmaz. Hani kimse böyle hani gidiyorsun şimdi bizdeki eczaneye veresiye verebiliyor. Bu nasıl olsa diyor bir gün daha gelecek diyor. Ben ondan parasını alırım ama burada yok. Burada arkadaş seni tanımıyor, bilmiyor. Diyor ki özür dilerim ama yok. İster diyor şurada bir yerde diyor adım eğil bükül. Ha bir de bu da şey <laughs> mendil de açamıyorsun dostlar. Hani yola çıkıp hap parası alacağım mendil de açamıyorsun. <laughs> o, o da yok burada anasını satayım. Bunların ya burada farklı bir şey. Hani diyelim ki mendil açtın hemen iki dakikada bu zabıta dedikleri, Ordnungsamt dedikleri adamlar çıkıp şırat diye geliyor. Diyor ki kaldır şunu. Gel bakayım sana biraz bir aradım akıl verelim ya da bir ceza keselim. Var mı kağıdın, var mı şeyin, dilenme kağıdın? Yok. Yoksa o zaman diyor yallah. Haydi.
Adam hiç acımıyor. Yani sen, seninle ilgili, benimle ilgili şey hiçbir şey yok. <coughs> Dostlar, şimdi biz diyoruz yani bizde yok korona falan diyoruz. Belki bizde de var. Ama e, öksürük var. Şu boğazlarda bir yanma var. Böyle bir hani iğne batar gibi. Ama test yapıyoruz. Tabii burnumuzla ilgili olayı gösteriyoruz. Çıkmıyor. Dediğim gibi bugün ayın on üç sıfır yedi iki bin yirmi iki dostlarım. Hava sıcaklığı on üç derece. Ha, öyle de sıcak olur mu? Olur. Ee, neden dersiniz? Ee, çünkü meteorolojinin öngördüğü tahmin burada çoğunlukla yüzde doksan çıkıyor. Neden diyeceksiniz? Ee, Sahra çölü sıcaklıkları Perşembeden sonra kendini iyice gösterecek diyorlar. Ee, Fransa'da bile kırk sekiz dereceye kadar ulaşacak. Yani Almanya'dan da sıcak. Almanya'ya diyorlar kırk iki kırk üç derece sıcaklık olacak. Şu an on üç derece, düşünemiyorum ben onu. Yani Adana'nın e, hatta işte o Diyarbakır'ın sıcaklıkları buraya geliyor. Evet dostlarım, yani e, biraz e, böyle olacak durumla o. Ben isterim ki e, yani kardeşlerim, şimdi burada festivaller de başlıyor. İnşallah bak bugün ayın on üçü diyorum. İki gün sonra yani Perşembe, Cuma günü festivaller başlıyor. İnşallah o zaman çıkabiliriz dışarı. Çünkü işten eve gidebiliyoruz. Ancak neden diyeceksiniz? Ee, yani dostlarım e, yok yani şimdi hasta hasta olmuşuz. Milleti de hasta yapmayalım diyoruz. Anlatabiliyor muyum? Demin yavaş gidiyordun. E şimdi bu çift yola girdikten sonra niye basıyorsun be şerefsiz? Ben anlayamıyorum bu tırcılar arkadaş. Tek yolda yavaşlıyorlar. yetmişe düşürüyorlar. Çift yola geçtin mi basıyorlar yüze. <coughs> Bunların bu şeyini anlayamıyorum işte ben. İlla kötü bir söz söyleyecekler insana. İnsanın ağzına illa bir kötü ses çıkacak yani.